Ekranı da paylaşalım. Şimdi bugün cisimlerin dengesini inceleyeceğiz. Tabii cisimlerin dengesiyle tork arasında nasıl bir ilişki var? Önce onu anlamaya çalışacağız. Tabii önce denge dediğimiz bir şart var. Önce onu söylememiz lazım. Tabii cismin dengede olması ne demek? Cisim hem statik olacak hem de dönme hareketi yapmıyor olacak veya sabit hızla dönüyor olacak. Bu duruma biz denge durumu diyoruz arkadaşlar. Tabii denge durumunun iki tane şartı var. Bir öteleme şartı var, bir de dönme şartı var arkadaşlar. Peki bu öteleme ve dönme şartı nedir? Eğer bir sistem düşündüğümüzde bu sisteme etki eden kuvvetlerin toplamı sıfırsa nedir? Öteleme şartı gerçekleşmiş demektir. Yani dengenin birinci şartı nedir? Cisme etki eden kuvvetlerin toplamının ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Bir de dönme şartı var arkadaşlar. Dönme şartı o da ikinci şartımız arkadaşlar. O da nedir? Cisme etki eden torkların toplamının sıfır olması lazım. Yani toplam torkun ne olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Bu iki şart cismin dengede olmasını gerektiren şartlar arkadaşlar. Peki bu şartları nasıl uygulayacağız? Bu şartları nasıl uygulayacağımızı bir şekil üzerinde görelim. Bakın şurada bir tane destek üzerinde duran, bakın hemen şurada sağda destek üzerinde duran ne var? Bir tane çubuk var arkadaşlar. Bu destek üzerinde duran çubuk şöyle şöyle bir F kuvveti uygulanarak ne yapılmış? Dengelenmiş. Dengelenmiş. Tabii çubuğa etki eden başka kuvvetler de var mıdır? Var tabii ki. Çubuğun ağırlığı var. G ile gösterilmiş. Bir de desteğin uyguladığı tepki kuvveti var. O da N ile gösterilmiş. Çubuk bu üç kuvvetin etkisinde. Çubuk bu üç kuvvetin etkisinde olduğuna göre ne yapabiliriz? Ve dengede olduğuna göre denge şartlarını bu çubuğa uygulayabiliriz. Birinci şart nedir arkadaşlar? Birinci şart toplam kuvvet ne olacak? Sıfır olacak arkadaşlar. Yani tabii 3 tane kuvvet var. Bazıları yukarıya doğru, bazıları da aşağı doğru. Dolayısıyla ne olması lazım? Toplam kuvvet sıfırsa ne demektir bu? Yukarıya doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetlere eşit demektir. Yani F net sıfırsa ne demektir? F artı N eşittir G'ye eşittir diyebiliriz. Bu toplam kuvvetin sıfır olduğu şart arkadaşlar. Bir de toplam torkun da sıfır olması lazım. Toplam torkun da sıfır olması lazım. Yani net tork eşittir sıfır olacak. Tabii çubuk üzerinde tork alacağız ama hangi noktaya göre tork alacağız? Bu tamamen bizim keyfimize bağlı arkadaşlar. Genelde destek varsa genelde desteğe göre alınır. Ama şunu da açıkça söylüyorum. Desteğe göre tork almak zorunda da değiliz. İstediğimiz her noktaya göre ne yapabiliriz? Tork alabiliriz arkadaşlar. Ama örnek olarak gösterelim. Diyelim ki şu desteğin olduğu yere göre, şu kırmızı noktaya göre ne yaptık? Tork aldık diyelim ki. Tamam mı? Şimdi bakalım. Artı yön ve eksi yön belirlenmiş. Bakın dikkat edin, şu N kuvvetinin yani tepki kuvvetinin torku yok. Dönme noktasından geçtiği için.
F kuvvetine bakalım. F kuvveti artı yönde döndürmeye çalışıyor. G ağırlığı ise ne yapıyor? Eksi yönde döndürmeye çalışıyor. Dolayısıyla toplam tork ne olacak? F kuvveti artı yönde döndürdüğü için F çarpı ne diyorum? A artı B diyorum. Eksi G ağırlığı eksi yönde döndürüyor. G çarpı A diyorum. Bu da neye eşit olacak? Sıfıra eşit olacak. Şu G çarpı A'yı karşı tarafa atarsak F çarpı A artı B eşittir G çarpı A diyebiliriz. Burada F çarpı A artı B nedir? Artı yönde döndürmeye çalışan kuvvetlerin torku. G çarpı A dediğimiz şey de eksi yönde döndürmeye çalışan kuvvetlerin torku. Bu ikisi birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Yani toplam torkun sıfır olduğunu ne yapıyoruz? Bu şekilde de gösterebiliyoruz. Tabii kalemin rengini değiştirmek istiyorum. Burada neden? Yani ille desteğe göre tork almak zorunda değiliz. Çubuğun herhangi bir noktasına göre tork alabiliriz. Mesela diyelim ki mavi ile gösterdiğim şu mavi noktaya göre, yani G'nin uygulandığı noktaya göre de ne yapabiliriz? Tork alabiliriz. O zaman ne olacak? Bakın F kuvveti yine artı yönde döndürüyor. N kuvveti bu sefer ne yapıyor? Eksi yönde döndürmeye çalışıyor. Dönme noktasını bu mavi nokta gibi düşünürsek. Dolayısıyla mavi noktaya göre tork alırsak yine ne diyeceğiz? Artıların torku eksilerin torkuna eşit olması lazım. Dolayısıyla ne deriz? F çarpı B eşittir N çarpı A diyebiliriz. İşte böyle bir tork denklemi de ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Şöyle de oluşturabiliriz. Yukarıdaki gibi de olabilir. Aşağıdaki gibi de olabilir. Tork aldığımız noktaya göre ne yapabiliriz? Böyle bir tork denklemi oluşturabiliriz arkadaşlar. Anlaşıldı mı buraya kadar söylediklerim? Anlaşıldıysa bir okey yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka sorun arkadaşlar.
Hocam,
Evet.
o tepki kuvveti yukarı doğru değil mi? Neden eksi oldu?
Hayır, neden eksi doğru oldu? Dönme noktası nedir? Şu mavi nokta olsun. Tamam mı? Yani bu mavi nokta sabit olacak. Tamam mı? Diğer noktalar bu mavi nokta etrafında dönebiliyor olacak. Öyle bir ne yapıyorum? Varsayım kuruyorum kafamda. Buraya kadar bir sorun var mı?
Yok.
Yok. Bak F kuvveti ne yapıyor? F kuvveti şu çubuğu mavi noktaya göre ne yapıyor? Şu yönde döndürmeye çalışıyor. Bu yöndedir. Bakın sağ tarafta bakıyorum artıyor. Değil mi? Şu N tepki kuvvetine bakalım. Mavi nokta sabit. N tepki kuvveti uygulandığı noktayı ne yapıyor? Bu yönde döndürmeye çalışıyor. O da ne yapıyor? Bakıyorum. Karşılık geliyor. Nereye karşılık geliyor? Saat yönüne karşılık geliyor. Yani eksi yöne karşılık geliyor. Olay o yani. Tamam mı? Başka bir şey değil. Aklımıza yattı mı? Başka sormak istediğimiz bir şey var mı? Sorabiliriz.
Hocam destek noktasını neresi alırsak alalım hep dengede mi çıkacak torku?
Destek noktası demeyelim ona da. Torku hangi noktaya göre alırsak alalım hep toplam tork ne olacak? Sıfır çıkacak. Evet doğru.
Yani destek noktasına göre almak zorunda değilsin. İstersen şu noktaya göre alabilirsin. Bak mesela yeşille göstereyim. Yeşille göstereyim. İstersen şu yeşil noktaya göre de tork alabilirsin. Ne demek yeşil noktaya göre tork alıyorum? Yeşil nokta sabit olacak. Diğer kuvvetler, diğer noktalar ise bu yeşil nokta etrafında dönüyor olacak yani. Tamam mı? Öyle düşün. Ona göre de tork alabilirsin. Yine artıların torku eksilerin torkuna eşit olacak veya toplam tork sıfır olacak gibi de ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Öyle bir denklemde yazabilirsin yani. Bu mümkündür. Tabii çok açıklayıcı mı oldu bilmiyorum. Tabii kafanda tam oluşmamış olabilir. Soru çözdükçe kafanda daha iyi oluşacak mesele. O arada daha sorarsan daha güzel olur. Tamam mı? Ama kabaca şu mantığı anladın mı? Şu yazdıklarımın mantığını anladın mı? Önemli olan o arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı? Başka sormak istediğimiz bir şey yok. Hadi o zaman bu söylediğim meselelerle ilgili sorular çözelim ve bunların uygulamasını yapalım arkadaşlar. Bakalım ne gibi uygulamaları var. Evet, birinci sorumuz. Eşit bölmeli ve P ağırlığındaki türdeş çubuk. Bakın ne diyor? Eşit bölmeli P ağırlığındaki türdeş çubuk demiş. Yani bu çubuğun bir ağırlığı varmış. Bakın 5 bölmeden oluşan bir çubuğun bir ağırlığı varmış. Türdeş dediği için bu ağırlığı ne yapacağız? Çubuğun orta noktası alacağız arkadaşlar. İle bu çubuk ile P ağırlığındaki ilk cismi şekildeki gibi dengededir. Ha, şu P ağırlığındaki cisim de neymiş? Dengedeymiş. İpteki gerilme kuvveti 2 Newton olduğuna göre. Bakın şu ipteki gerilme kuvveti T 2 Newton'muş. X cisminin ağırlığı yani P nedir diye bize soruyor arkadaşlar. Tabii öncelikle burada şunu sormam lazım. Soruyu anladık mı? Soruyu anladık mı? Soruyu anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa, yani şurada ne demek istiyor, burada ne demek istiyor gibi anlamadığınız takılan noktalar varsa da sorabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü soruyu anlamak nedir? Çözmenin yarısıdır. Peki anlaşıldığına göre, soru olmadığına göre ne yapabiliriz? Soruyu teker teker çözelim. Adım adım çözelim.
Hocam
Evet.
çubuğun tamamına mı P demiş, ben onu anlamıyorum.
Evet, eşit bölmeli ve P ağırlığındaki türdeş çubuk. Evet, bence de çubuğun tamamına P demiş.
Tamam.
Eğer mesela şöyle de diyebilirdi. Her bir bölmesi P ağırlığında olan çubuk da diyebilirdi. O zaman anlayacaktık ki bir bölme P ağırlığındaymış. O zaman toplam 5P diyebilirdik. O zaman buraya ne yazardık? 5P yazardık. Ama çubuğun tamamından bahsettiği için, biz de çubuğun tamamına P dedik yani. Evet, hadi denge koşullarını, çubuk dengede olduğuna göre denge koşullarını ne yapalım? Bu çubuğa uygulayalım. Şimdi çubuğa etki eden hangi kuvvetler var? P var. Burada da P var. Bir de T gerilme kuvveti var. Bir de desteğin uyguladığı şöyle bir tepki kuvveti var. Onu da N ile gösterelim. Bu dört kuvvet nedir? Dengede. Bu kuvvetlerin bazıları aşağı doğru, bazıları yukarı doğru. Demek ki ne diyeceğiz? Yukarı doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetler eşittir. Yani net kuvvet sıfır ise, toplam kuvvet sıfırsa yukarı doğru olan kuvvetler ne? Aşağı doğru olan kuvvetler nedir? T artı P Artı artı X diyelim. X de P'ye eşit ama böyle bir denklem yazabiliriz. Yukarı doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetlere eşittir deriz arkadaşlar. Ama bu denklemden fazla bir şey çıkaramayız. Bu böyle kalır. O zaman ne yapacağız? Dengenin ikinci koşuluna bakacağız. Nedir? Dönme koşuludur. Yani net torkun ne olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Şimdi çubuğun üzerindeki herhangi bir noktaya göre tork alacağım. Canım hangi noktaya göre isterse tork alabilirim arkadaşlar. Hiç önemli değil. Hangi noktaya göre tork alabilirim? Bunu alabilirim. İstediğim noktaya göre alabilirim. Ama ben tork aldığım noktayı ne yapacağım? Özel olarak seçeceğim. Genelde desteğin olduğu yere göre tork alınır arkadaşlar. Destek varsa genelde öyledir. Genelde diyorum, istisnaları da var. Desteğin olduğu yere göre tork alacağız. Alalım. Desteğin olduğu yere göre tork alırsak şu N'nin torku sıfırdır arkadaşlar. Tabii yön belirleyelim. Ben saat yönünü artı olarak belirledim. Saat yönünün zıttını da eksi olarak belirledim. Tamamen keyfi, benim tercihim. Şimdi hangi kuvvetler artı yönde döndürmeye çalışıyor bakalım. Şimdi X cismi şu kırmızı nokta etrafında ne yapıyor? Uygulandığı noktayı şu yönde döndürmeye çalışıyor. Demek ki X cismi artı yönde döndürüyor demektir. Şu P ağırlığı ona zıt yönde döndürmeye çalışıyor. Demek ki P eksi yönde döndürmeye çalışıyor. Şu T gerilme kuvveti o da zıt yönde döndürmeye çalışıyor. O da eksi yönde döndürüyor diyebiliriz. Dolayısıyla artıların torkuyla eksilerin torku birbirine eşit olacak. Biz de eşitleyelim. Ne var? Artıda X var. Yani P ağırlığında cisim. P çarpı 1. 1 eşittir. Başka artı yönde döndürmeye çalışan bir kuvvet var mı? Yok. Eksilerin torkuna bakalım. Yine burada bir P var. P çarpı bakıyorum uzaklığı ne kadar dönme noktasına 1 bölü 2 birim. Artı bir de ne var? T gerilme kuvveti var. Ne kadarmış? 2 birimmiş. 2 çarpı dönme noktasına uzaklığı ne kadar? 3 birim arkadaşlar. Buradan denklemi çözersek P bölü 2 eşittir 6 yapar. P ağırlığı da 12 Newton yapar arkadaşlar. Demek ki cevabımız neymiş? C şıkkı 12 Newton olacak. Anladık mı? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Evet, genelde anlaşılmış gibi gözüküyor. Genelde anlaşılmış gibi gözüküyor. Tabii burada bir açıklama daha yapsam iyi olur burada. Tabii ben torku N'ye göre aldım. Dönme noktası N'nin uygulandığı nokta gibi kabul ettim ama illa oraya göre almak zorunda değilim. Biraz da ne için yaptım bunu? Şu yukarıdaki denklemde bakın, şu yukarıda yazdığım denklemde N'yi denklemden düşürmek istedim. Tamam mı? N'yi denklemden düşürmek istedim. Neler kalsın? P'ler ve T kalsın istedim. Biraz da bunun sebebi de bu arkadaşlar. Hangi değişkeni denklemden düşürmek istiyorsam, denklemden yok etmek istiyorsam o değişkenin olduğu yere göre tork alınca işler ne oluyor? Daha kolay oluyor arkadaşlar. Evet. Tamamsa bunun bir uygulamasını bir sonraki soruda da yapalım arkadaşlar. Yine benzer bir soru var. Benzer bir soru.
20 Newton ağırlığındaki eşit bölmeli türdeş çubuk şekildeki gibi dengededir. Ha, demek ki çubuk 20 Newton ağırlığında ve türdeş. Demek ki 20 Newton ağırlığını ne yapabilirim? Çubuğun tam orta noktasındaymış gibi kabul edebilirim. Kütle merkezindeymiş gibi kabul edebilirim. Dengededir. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti T, bakın şöyle bir T var. T gerilme kuvveti nedir diye soruyor. Bir de desteğin uyguladığı tepki kuvveti, onu da şöyle gösterelim. N nedir diye bize soruyor arkadaşlar. Tabii. Cisme etki eden 4 tane kuvvet var. Ve cisim 4 kuvvetin etkisinde dengede olduğuna göre hemen birinci denge koşulunu yazabilirim. Neydi birinci denge koşulu? Toplam kuvvet eşittir 0. Bakıyorum kuvvetlerden bazıları aşağı yönlü, geri kalanı da yukarı yönlü. Demek ki başka kuvvet olmadığına göre aşağı yönlü kuvvetler yukarı yönlü kuvvetlere ne olacak? Eşit olacak arkadaşlar. Yani yukarı yönde bir N var. Tepki kuvveti bu. Newton'un N'si değil bu. Aşağı yönlü ne var? Bir T var. Değil mi? Aşağı yönlü bir T var. Bir de aşağı doğru yönlü bir 20 Newton var. Bir de aşağı yönlü 10 Newton var. Düzenlersek N eşittir T artı 30 diyebiliriz. Böyle bir denklem bulduk arkadaşlar. Tabii bu denklemden bir şeyi çözebilir miyiz? Soruların cevabını bulabilir miyiz? Bulamayız. Bu denklem bize yetmez. Ne yapacağız? Bir de dönme koşulunu uygulayacağız arkadaşlar. Dönme koşulunu uygulayacağız. Yani ikinci koşulumuz neydi? Toplam tork, yani dengede olan cisimler için toplam tork neydi? Sıfırdı arkadaşlar. Şimdi tork alacağım. Tork alacağım ama nereye göre tork alacağım? Genelde tork alacağım noktayı neye göre belirleyeceğim? Bilinmeyenlere göre belirleyebilirim arkadaşlar. Bilinmeyenlere göre. Yani hangilerini bilmiyorum? N'yi bilmiyorum. Bir de T'yi bilmiyorum. Yani tork alacaksam ya N'ye göre alacağım ya da T'ye göre alacağım. Tabii destek olduğu için burada ne yapacağız? N'ye göre, yani desteğin olduğu yere göre ne yapacağız? Bir tork alacağız. Bu tamamen benim tercihim. İstersek T'ye göre de tork alabilirdik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi N'ye göre tork aldık. Şimdi tamamen keyfi belirleyeceğim, yön belirleyeceğim. Saat yönünü ben artı belirledim. Saat yönünün zıttını da ben eksi belirledim. Tamamen keyfi olarak. Keyfi olarak. Şimdi dönme noktası şu mavi nokta. Mavi nokta. Mavi noktayı, dönme noktasını mavi nokta kabul ederek tork alacağım. Hangi kuvvetler artı yönde döndürüyor? Bakın 20 Newton ne yapıyor? Artı yönde döndürüyor. 10 Newton ne yapıyor? Artı yönde döndürüyor. Şu T gerilme kuvveti ise onlara zıt yönde döndürüyor. Yani ne olacak? Artıların torku eksilerin torkuna eşit olacak denge durumunda. Hadi artıların torklarını yazıyorum. 20 çarpı 1. 20 yazıyorum çarpı 1. Dönme noktasına uzaklığı 1 birim. Artı 10 Newton'u alıyorum. 10 çarpı dönme noktasına uzaklığı 4 birim. Artıların torkunu yazdım. Şimdi eksilerin torkunu yazıyorum. T çarpı T çarpı T'nin dönme noktasına uzaklığı nedir? 2 birim arkadaşlar.
Evet, şimdi buradan düzenlersek T gerilme kuvvetini kaç Newton oluruz? 20 artı 40 60 yapar. 2'ye bölersek 30 Newton yapar arkadaşlar. T gerilme kuvveti, yani bu aynı zamanda A şıkkının çözümü oldu. Ne olarak bulduk? 30 Newton olarak bulduk. Bu bulduğumuz değeri yukarıdaki denklemde yerine yazarsak. Dolayısıyla B şıkkını, yani desteğin uyguladığı tepki kuvvetini de bulabiliriz. O da ne diyeceğiz? 30 artı 30. O da ne yapar? 60 Newton yapar. Desteğin uyguladığı kuvvet de ne kadarmış? 60 Newton'muş arkadaşlar. Anladık mı? Anladıysak bir okey yapalım. Anlaşılmayan bir şey varsa mutlaka soralım arkadaşlar. Evet. Cemre ve Emre okey dediler. Taha, Irmak, Mert okey dediler. Sema, Ayşegül de okey dediler. Tarık da okey dedi. Demek ki mesele anlaşılmış gibi gözüküyor. Anlaşılmayan bir şey varsa da ne yapabilirsiniz? Soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bunun uygulamaları, bakın bu denge şartlarının uygulamaları hep ne yapacağız? Önümüzdeki soruları da yapacağız. Yani önümüzde yaklaşık 5-6 tane soru var. Bu 5-6 tane soruyu da ne yapacağız? Bu denge şartlarını uygulayacağız arkadaşlar. Hemen uygulayalım. Soru yoksa eğer, hemen bir sonrakine ne yapalım? Uygulayalım. Yine benzer bir soru. Benzer bir soru. Yine dengede olan bir çubuk var ve dengede olan bu çubuğa etki eden kuvvetler var. Bakın ne diyor? 20 Newton ağırlığındaki eşit bölmeli türdeş çubuk. Hemen çubuğun ortasına şöyle bir 20 yazıyorum arkadaşlar. 20 Newton ağırlığındaymış. Tabii ne var başka etki eden kuvvetler? Şöyle bir desteğin tepki kuvveti var N. Bir de şu ipteki gerilme kuvveti var T. Şimdi soru ne soruyor bize? Diyor ki ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor. B şıkkı da desteğin tepki kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor. Hemen birinci denge şartını uygulayalım. Nedir birinci denge şartı? Toplam kuvvet ne olacak? Sıfır olacak. Birinci denge şartı. Şimdi bakıyorum kuvvetlerden bazıları aşağı yönlü, bazıları da yukarı yönlü. Yani ne demektir bu? Aşağı yönlü olan kuvvetler yukarı yönlü kuvvetlere eşit olacak. Yani N artı T eşittir ne olacak? 20 artı 5. Yani N artı T eşittir 25 Newton yazabilirim arkadaşlar. Bu birinci denge şartı arkadaşlar. Bunu uyguladım ama bundan benim işime yarayacak bir sonuç henüz bulamadım. Ne yapacağım? Denge şartı, dönme şartını uygulayacağım arkadaşlar. Yani toplam tork neye eşit olacak? Sıfıra eşit olacak. Toplam tork sıfıra eşit olacak. Şimdi şu çubuğun üzerindeki herhangi bir noktaya göre tork alabilirim. Tork alabilirim. Ama genelde şunu söylerim. Genelde şunu söylüyorum.
Destek neredeyse ona göre tork alırız. Veya tabii desteğe göre değil de istersek T'ye göre de tork alabiliriz. Hiç fark etmez. Şu bilinmeyenler, şu yukarıda yazdığım denklemde bilinmeyenler hangileri ise o bilinmeyenlerden birinin olduğu yere göre tork alacağım. Genelde desteğe göre alınır. Ama şart değil arkadaşlar. Desteğe göre tork almak şart değil. Desteğe göre tork aldım. Yani şu mavi nokta, bakın koyu maviyle taradığım nokta nedir? Dönme noktası. Bazı kuvvetler, bakın bazı kuvvetler artı yönde döndürecek. Bazı kuvvetler de eksi yönde döndürecek. Bakıyorum şu 5 Newton artı yönde döndürüyor. 20 Newton artı yönde döndürüyor. Şu T gerilme kuvveti ise nedir? Eksi yönde döndürüyor. Yani artıların torku neye eşit olacak? Eksilerin torkuna eşit olacak. Eşitleyelim o zaman. Artıların torkunu yazıyorum. 20 Newton çarpı dönme noktasına olan uzaklığı 1 birim. 5 Newton çarpı dönme noktasına olan uzaklığı 2 birim eşittir. Eksilerde ne var? T var. T'nin kaç olduğunu bilmiyorum. Dönme noktasına uzaklığı 3 birim. Dolayısıyla sol taraf kaç yaptı? 30 yaptı. 3'e bölersek T gerilme kuvvetini 10 Newton olarak buluruz arkadaşlar. T gerilme kuvveti 10 Newtonsa şu yukarıdaki denklemde yerine 10 yazılırsa 10 yazılırsa buradan desteğin uyguladığı şu A şıkkı tabii ki. B şıkkı da desteğin uyguladığı tepki kuvveti ne olarak bulunur? 15 Newton olarak bulunur. Tabii tepki kuvvetinin N'si ile Newton'un N'si karışmasın. Şunun üzerine bir ok işareti koyayım. Çözüm anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldıysa bir okey yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa da sorun arkadaşlar. Evet, Elfin anladım diyor. Elfin bak sonradan geldiğine göre anlamış. Taha, Irmak, Tarık teşekkür ediyorum. Anlaşılmış. Sema, Ayşegül, Mert teşekkür ediyorum. Evet, Eyüp Can ve Emre de anlamış. Tamam, yani anlaşılmış o zaman. Soru sormak isterseniz tabii ki soru sorma hakkınız var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi kalan sorularımız var. Onlara da bakalım. Bu arada kaydı yenilemek istiyorum arkadaşlar.